Merhaba, ben Panda Memo. Annem Melek, babam Sinan ve ablam Mine ile yeni maceralarımızı keşfetmeye hazır mısın?
Panda Memo hem tatlıdır hem biraz haylaz. Yerinde duramaz, haydi sen de oynar mısın Panda Memo'yla? Panda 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 Memo.
Güneş doğdu, sabah oldu, herkes kalkmalı artık. Uyanın çocuklarım, kahvaltıya geç kaldık.
Babacık yine erken kalkmış.
Yeni bir gün başladı, neşe ve heyecan dolu. Erken kalkmaktır elbet mutlu olmanın yolu.
Her sabah şarkıyla uyanmak çok güzel.
Mineciğim, harika fotoğraflar bunlar. Çok yeteneklisin.
Ben de bakabilir miyim?
Kızım yeteneğini benden almış.
Annemden de almış olabilirim. O da çok yetenekli baba. Bahçesinde yetiştirdiği çiçekleri bir görsen.
<laughs>
Hı? Evet.
Ne oldu Memo? Biraz üzgün gibisin.
Babam şarkı söyleyebiliyor. Mine çok güzel fotoğraflar çekiyor. Annemse harika bir bahçıvan.
Bunlar da üzülecek ne var ki?
Herkesin harika bir yeteneği var. Sen bile bonga ve şu salladığın şeyleri çalıyorsun.
Sen bile mi? Aşk olsun. Ayrıca onların adı Marakas.
Benimse hiçbir yeteneğim yok. Hiçbir şey yapamıyorum.
<laughs> Olur mu öyle şey Memo? Mutlaka senin de bir şeylere yeteneğin vardır.
Güzel şarkı söyleyemiyorum. Şunlara bak. Fotoğraf bile çekemiyorum. Çok yeteneksizim.
Yani belki de fotoğrafa değil ama başka bir şeye yeteneğin vardır.
Hiç sanmıyorum. Bir yeteneğim olsaydı bilirdim herhalde.
Denemeden nereden bileceksin ki? Bak aklıma ne geldi. Hadi senin neye yeteneğin olduğunu bulalım.
Nasıl bulacağız ki benim yeteneğimi?
Hepsini tek tek deneyeceğiz. Mutlaka birini başaracağına eminim. Sıra sende. Bak çok kolay. Yapabilirsin. Belli ki yeteneğin müzik değilmiş. Hemen yüzünü asma canım. Başka bir şey deneyelim.
Belli ki çiçek yetiştirmek bana göre değil. Kaykay kaymak da değilmiş. Bu hiç değil.
Birçok şey denedik. Bakalım resme yeteneğin var mı?
Hı? Bitti galiba.
Yani aslında
Galiba benim hiçbir şeye yeteneğim yok.
Aa, çocuklar, resim mi yapıyorsunuz? Bir bakayım nasıl olmuş.
Çok çirkin oldu babacık.
Galiba Ozan'ı çizmişsin. En azından o kadarı belli oluyor. <laughs>
Hiçbir şeye yeteneğim yok. Bugün bir sürü şey denedik. Ne yapsam olmuyor.
buna ben de inanmaya başladım. Bir sürü şey denedik ama hiçbiri olmadı.
Yetenek öyle bir şey değil ki çocuklar.
Nasıl yani?
Resim yapmayı seviyor musun?
Tabii ki seviyorum. Ama yapamıyorum işte. Şuna bak.
Çoğu kişi ilk başta yapamaz. Benim elime alır almaz gitar çalabildiğimi mi sanıyorsunuz? Önemli olan denemeye devam etmektir. Sevdiğiniz bir şeye zaman ayırdıkça onu daha iyi yapmaya başlarsınız. Asıl yetenek çalışmaktır. Ben niye gelmiştim ya buraya? Neyse.
O zaman resim yapmaya devam edelim.
En son yaptığım çizim bayağı güzel olmuş. <laughs> Hadi uyku vakti. Yarın daha çok çizim yapacağım.
Panda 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 Memo.